Nazar boncuğum. Tahir Kaleli geliyor. Onunla konuşacak önemli meselelerimiz var. Sen git odanda oyna istersen. Gel Tahir gel. Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya?
Al şunu.
Ne gerek vardı Tahir'cim? Daha vadesi gelmemişti.
Bekleyemedik. Belki senin vaden daha önce dolar dedik, belli mi olur?
Ama ben bunun geleceğini beklemiştim.
Abim tahmin etmişti.
Neyi?
Yok bir şey.
Tahir. Şunu abine geri götür. Benim senden alacağım daha değerli şeyler var.
Benden alacağın ilk ve son şey buydu.
Diyorsun. Bir de ne diyorsunuz? Gün olur devran döner, bir şey döner bir şey. Neydi?
Dün gece oğlumu kurtarmak için camını çerçeveni indirmek zorunda kaldım. Bu kadar yeter herhalde. Yetmezse de ararsın. Ya da bunu da kıvırırsın. Haydi eyvallah.
Ah Tahir ah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.